Evet sevgili dostlar, bu dünya bir imtihan, bu dünya bir bekleme, bu dünya bir ayrılık, aynı zamanda yani tamamen olmasa da nispeten kavuşma diyarı. Bu dünyada çıkışlar, inişler, virajlar, yani hayat bu dünyada inişli çıkışlı, bazen akışlı, bazen durağan devam ediyor. Bazen de sancılı. Bu sancıyı en çok çeken yönlerimizden bir tanesi de yüreğimiz, yürek sancımız. Şiiri e, bilenler bilir, hissedenler anlar, yüreğiyle dinleyenler, fark edenler ondan istifade ederler. Bu şiirimiz de böyle bir şiir. Ekim iki bin yirmi iki Düsseldorf Darül Erkam'da yazıldı. E, Rabbimiz şiirlerimize hikmet ihsan eylesin. Sancısını çekerim, bilmem nedir kederim, gündüz gece her demim, ah yüreğim, yüreğim. Gah benimle bir cansın, gah uzak diyardasın, gah diken, gah goncasın, ah yüreğim, yüreğim. Ağlarsam güler misin, gelirsem gider misin, deli divane misin, ah yüreğim, yüreğim. Senle bir karar oldum, bir açıldım, bir soldum. Sen de ben de yoruldum, ah yüreğim, yüreğim. Dünya elimde kaldı, ömür günlere kaydı, sonbahar kışa vardı, ah yüreğim, yüreğim. Sağlam olursa yürek, ona bir sancı gerek. Millet olsun selamet, ah yüreğim, yüreğim. Sağlam olursa yürek, ona bir sancı gerek. İman olsun selamet, ah yüreğim, yüreğim. Saadetle, neşeyle, atıfetle, letafetle, muhabbetle kalın dostlar.